Tasarruf, birikim ve uzun vadeli yatırımları konuştuğumuz Varlık Yönetimi programına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Rahim Ak. Türkiye'nin pandemi nedeniyle kapanması öncesi programımızda vatandaşın yatırım tercihleri ve pandeminin bu tercihlere etkisini konuşacağız. Doğru yatırım stratejilerini oluştururken başta yapay zeka olmak üzere yatırım yaparken teknolojiden nasıl faydalanacağız? Bunu ele alacağız. Alanında Türkiye'nin en büyük şirketlerinden Anadolu Hayat Emekliliğin Genel Müdürü Yılmaz Ertürk bugün konuğumuz. Türkiye'nin en iyi finans uzmanlarından birisi olan Ertürk, Ertürk'ün uzmanlığından faydalanacağız. Yılmaz Bey merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Rahim Bey, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Gayet iyi, işte hep beraber yaşıyoruz. Bu, bugünden itibaren bir kapanma olacak. İstanbul'da yaşıyoruz hepimiz.
Evet.
Çok çılgın bir trafikle iki gündür boğuşuyoruz. Onun, onun dışında umarız kapanma da işe yarar efendim.
Evet. İnşallah, inşallah. Hepimizin temennisi bu yönde.
Diğer taraftan Türkiye e, ekonomi dünyası şu aralar kripto paralarla boğuşuyor biraz. Tabii riskli yatırım alanı. Bir şey söylemek ister misiniz yoksa kendi alanımıza, kendi güvenli, sağlıklı, emin adımlarla ilerleyen yatırım, e, bireysel emeklilik sistemi alanına geçelim mi?
E, açıkçası hani kendi alanımıza geçmeyi tercih ederim ama hani kripto paralar konusunda da son dönemdeki yaşananlara da dikkat çekmek isterim. E, hani yatırımcılarımızın risk iştahlarını çok e, net bir şekilde belirlemeleri, e, bu anlamda e, finansal piyasalarda yatırım yaparlarken neleri alıp neleri sattıklarını çok daha fazla analiz etmeleri lazım. E, malum son günlerde birkaç tatsız hadise yaşandı. İlaveten bilinen e, önemli kripto paralarda da fiyat hareketlerinde son aylarda yaşanan ciddi bir oynaklık var. Bu anlamda e, yatırım, bu tür yatırımlardaki getirinin e, yüksekliği veya oynaklığı konusunda çok dikkat etmek lazım. Bazen yüksek getirinin arkasındaki risklerin neler olduğu konusu gözden kaçabiliyor. Bu türden yanılgılara düşmemekte fayda görürüm.
Evet. En önemlisi herhalde biraz riskin ne olduğunu da göstermiş oldu bize.
Evet. Evet.
E, efendim dediğim gibi biz emin e, dünyaya, bu tarafa, sağlıklı yatırım alanına <laughs> geçelim biraz isterseniz. Şu anda e, bireysel emeklilik sistemi sizin alanınız olan, şirketinizin e, alanı olan bireysel emeklilik sisteminde yatırımcıların ortalama portföyü nedir? Onu merak ediyorum ve e, hangi e, fonlara yatırım yapmış durumda yatırımcılar?
Ee, e, Bildiğiniz üzere bireysel emeklilik sistemimiz e, gönüllü bireysel emeklilik, otomatik katılım ve bunun toplamından oluşan bireysel emeklilik bireysel emeklilik sistemi şeklinde tanımlayabiliyoruz.
Hı hı.
E, gönüllü bireysel emeklilikte son verilere göre ortalama fon büyüklüğü yirmi üç bin liranın biraz üzerinde. Otomatik katılımında ise bu rakamlar bin dokuz yüz T L'ye yakın. Bu anlamda bireysel emeklilik sistemine toplam olarak bakıldığı takdirde ortalama büyüklükler on iki bin yedi yüz T L civarında gözüküyor. Buradaki biriken fonların dağıldığı, fonların buradaki biriken paraların dağıldığı varlıklara bakıldığı takdirde ilk sırada altın fonları olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Altın fonlarından sonra değişken fonlar yer alıyor. Sonra kamu dış borçlanma fonları yer alıyor. Arkasından katkı fonlarını görüyoruz. Sonrasında da likit fonları görüyoruz. Bildiğiniz üzere çok sayıda fon var ama ilk beş fon aslında toplamında yüzde yetmişinden fazlasını oluşturuyor. Dolayısıyla güncel verilere göre sıralama bu şekilde.
Evet. Peki son dönemde yine e, çokça bahsediliyor, teknolojiden çok bahsediliyor. Yenilenebilir, yenilenebilir enerjiden bahsediliyor. Bazı yenilenebilir enerji şirketleri de borsada işlem görmeye başlayacaklar. Yeri gelmişken sizin şirketiniz de Borsa İstanbul'da sürdürülebilirlik endeksine girdi. E, ve hem sürdürüle, sürdürülebilirlik hem yenilenebilir, yenilenebilir enerji hem de teknoloji açısından bakıldığında yatırım fonları, bu emeklilik yatırım fonları daha doğrusu bu alanda herhangi bir girişimde bulundu mu? Hem sizin şirketiniz hem sektörde böylesi bir fon yatırımcılara bu alanı açılması düşünülüyor mu efendim?
E, malum sürdürülebilirlik artık günümüzün olmazsa olmazları arasında. Bütün şirketler e, yaptıkları işlerin odağına sürdürülebilirliği daha fazla taşımaya başladılar. Biz de şirket olarak çok uzun yıllardır bu alanda e, önemli yatırımlar yaptık, e, önemli aşamaları geride bıraktık. E, ofislerimizin tasarımından tutun e, karbon nötre kadar bu alanda çok sayıdaki uygulamayı geçmiş yıllarda e, hayata geçirmiş idik. Öte taraftan geçtiğimiz yıl Borsa İstanbul'a müracaatta bulunduk ve Borsa İstanbul nezdindeki Sürdürülebilirlik Endeksine kabul edildik. Bu endekse kabul edilen ilk sigorta şirketi şirketimiz oldu. E, tabii bunu devam ettireceğiz. E, her sene bu endekste yer, yer almaya gayret edeceğiz. Bu alandaki faaliyetlerimizi de çeşitlendireceğiz. Bu kapsamda e, kısa bir süre önce e, bu alanda bir e, hisse fonu, e, Anadolu Hayat Emeklilik e, Sürdürülebilirlik Hisse Fonu kurmayı kararlaştırdık. Gerekli izinleri e, aldık. E, muhtemelen yakın bir gelecekte de yatırımcılarımızın beğenisine sunacağız. Öte taraftan teknoloji de son dönemde biliyorsunuz oldukça revaçta.
Evet.
E, bu alandaki şirketlerin e, piyasa değerlerine bakıldığında, ilgiye bakıldığında çok hızlı bir şekilde artan bir trend var. Yatırımcılarımız da açıkçası e, teknoloji e, alanını oldukça seviyorlar. E, bu kapsamda bir de ilaveten Anadolu Hayat Emeklilik Teknoloji Hisse Fonu kurmaya kararlaştık. Burada yine gerekli izinleri aldık. E, yakın bir gelecekte yine bunu da yatırımcılarımızın beğenisine sunacağız. Sürdürülebilirlik alanında eğer yanlış hatırlamıyorsam e, bizim sektörümüzde daha önceden lansmanı yapılmış bir fon bulunuyor.
Evet, böylece teşekkür ederiz. Yeni bir haber de vermiş olduk yatırımcılara.
Biz teşekkür ederiz.
E, araya girmiştik esasen tabii bu soruyla. Şimdi e, devam edelim yatırımcıların son dönem yatırım davranışları, yatırımcı davranışlarıyla ilgili sorularımıza. E, bu pandemi dönemi işte Mart'tan itibaren, geçen yıl Mart'tan itibaren e, bu yıl başına kadar ayrı bir dönem olarak ele alınıyor. Bu yıl başından sonra ayrı bir dönem olarak ele alınıyor. E, O, o dönemde e, bireysel emeklilik sistemi e, fon, e, fonlarına yatırım yapan yatırımcıların davranışları nasıl oldu ve bu yıl başından sonra yani kısa dönemde e, nasıl bir e, fon değişimi anlamında nasıl bir e, e, finansal davranış gösterdiler efendim?
Ee, önce e, sene başından günümüze kadarki dönemi kısaca özetlemeye çalışayım. E, bu dönemde e, artış yüzdesi olarak bakıldığı takdirde likit fonların, özel sektör tahvili ağırlıklı fonların ve endeks fonların e, daha fazla e, rağbet gördüğünü gözlemliyoruz. Buradaki e, büyüme hızları, artış oranları yüzde onlara yaklaşmış. E, Az önce ifade etmiştim, e, en büyük fonlar e, altın fonları, değişken fonlar, e, kamu dış borçlanma fonları şeklindeydi.
Hı hı.
E, Bunlardan ise altın fonlarının sene başından bu yana yatay seyrettiğini gözlemliyoruz. E, Kamu dış borçlanma fonlarında bir miktar gerileme var. E, Değişken fonlarda ise e, cüzi de olsa bir artış kaydedilmiş. Bu anlamda yılın e, ilk üç buçuk aylık döneminde ya da dört aya yaklaşan dönemde likit fonlarla e, özel sektör tahvili fonlarının bulunduğu yatırım fonlarının e, yatırımcılar tarafından daha fazla tercih edildiğini gözlemliyoruz.
Hı hı.
Pandemi öncesinden başlayıp günümüze kadarki dönemi bir değerlendirdiğimiz takdirde ilk üç fon özelinde değerlendirirsek, hani altın fonu, değişken fonlar ve kamu dış borçlanma fonları şeklinde. E, Aslında sadece altın fonlarında işte yüzde on yedilerden yüzde yirmi dörtlere çıkan bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Bir başka ifadeyle pandemi öncesinde altın fonlarının toplamdaki payı yüzde on yedilerdeyken günümüzde bu yüzde yirmi dörtlere kadar yaklaşmış. Altın fonları bu kapsamda pandemi döneminde pandemi öncesine kıyasla daha fazla rağbet gördüğü anlaşılıyor. Diğer iki fonun paylarında ise pandemi öncesi ve günümüz döneminde önemli bir değişiklik kaydedilmemiş.
Evet. Ee, peki bu fonların getirilerini ele alırsa, alırsak vatandaş doğru mu yaptı acaba? Doğru karar verdi mi bu pandemi döneminde? Yani hem pandeminin başından itibaren hem yıl başından itibaren değerlendirirsek, belki ayrı ayrı, belki birlikte ele alırsak efendim.
E aslında biliyorsunuz bireysel emeklilik uzun vadeli bir e, yatırım aracı. Kapsamda kısa vadeli getirilerden ziyade uzun vadeli getirilere bakmak, e, bunlara bakaraktan bir takım değerlendirmeler yapmak daha sağlıklı olacaktır.
Tabii.
E, gerek e, sene başından günümüze, gerekse işte son on iki aylık döneme bakıldığı takdirde şöyle bir tablo var. Son on iki aylık dönemde e, bireysel emeklilik fonlarının ortalama getirisi enflasyonun üzerinde seyretmeye devam etti. Önemli de bir reel getiri burada söz konusu.
Hı hı.
E, son üç yıla bakıldığı takdirde benzer durum, e, son beş yıla bakıldığında yine benzer durumun olduğunu gözlemliyoruz. E, bu kapsamda aslına bakarsanız kısa dönemli fiyat hareketlerini dışarıda bıraktığımız takdirde gerek pandemi öncesinde gerekse pandemi dönemi boyunca yatırımcılarımızın enflasyonun üzerinde e, birikimlerini değerlendirdiklerini söyleyebiliriz. Sene başından günümüze kadarki dönemde ise bildiğiniz üzere finansal piyasalarda e, önemli oynaklıklar vardı. Gerek e, döviz kurları tarafında, e, gerek e, altının ons fiyatında, gerek Borsa İstanbul'da, gerekse yurt dışı e, hisse senedi piyasalarında önemli sayılabilecek dalgalanmalar yaşandı. E, bu anlamda hani örneğin tamamen hisse ağırlıklı fonlarda bulunan e, bireysel emeklilik e, katılımcıları belki bu dönemde e, bir miktar e, fedakarlıkta bulunmuş olabilir. Ama bunlar kısa vadeli hareketlerdir. Kısa vadeli hareketlerde e, genelde tavsiye edilen e, kompozisyonlarda radikal değişikliğe gidilmemesi yönündedir. Bu kapsamda bütün değerlendirmeleri mümkün olduğunca bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık, on yıllık veya bireysel emeklilik sistemine girildiği tarihten günümüze şeklindeki perspektiflerle yapmak her zaman daha sağlıklı olacaktır. E, günün sonunda şunu çok rahat söyleyebilirim. E, son bir yılı referans olarak aldığımız takdirde bireysel e, emeklilik katılımcıları reel olaraktan para kazandılar.
Evet. Peki bireysel emeklilik şirketleri bu anlamda yatırımcılarına e, ya, e, faydalı olabiliyor mu? Daha doğrusu yardımcı olabiliyor mu? Siz hem şirketiniz olarak hem de sektör olarak değerlendirebilirsiniz.
E, elbette. E, sektörümüzdeki bütün şirketler e, bireysel emeklilik sistemi katılımcılarına yatırım fonları hakkında düzenli olaraktan e, muhtelif kanalları kullanarak bilgi aktarıyorlar. E-postalar, e, internet sitelerindeki, kurumsal internet e, sayfalarındaki e, bilgilendirmeler, hatta mobil kanalıyla bilgilendirmeler yapılıyor. Bu anlamda mümkün olduğunca e, hem risklerden e, hem de getirilerden e, hem de karşılaştırmalardan bahsedecek türden içerikli dokümanlar, bilgiler katılımcılarla paylaşılıyor. Bildiğiniz üzere bu alanda danışmanlık yapan şirketler de var. Bir kısım katılımcılar da profesyonel danışmanlık hizmeti alaraktan mümkün olduğunca risk iştahlarına göre fonlarına en iyi getiriyle değerlendirmeye gayret ediyorlar. Bizim de şirket olaraktan bildiğiniz üzere bir takım yayınlarımız var. Düzenli olaraktan bunu katılımcılarımızla paylaşıyoruz. Paylaştığımız dokümanlarımız arasında aynı zamanda fon tavsiyelerini içeren dokümanlar da bulunuyor. Hem görsel olarak hem video olaraktan bu anlamda düzenli olaraktan bireysel emeklilik katılımcılarımıza erişmeye gayret ediyoruz. Öte taraftan bildiğiniz üzere bizim ayrı bir ürünümüz daha var. Fonmatik Robo.
Evet.
iki bin on dokuzun sonlarına doğru hayata geçirdiğimiz bir hizmet idi.
Bir yapay zeka e, hizmeti.
Bu, evet, bir yapay zeka var Rahim Bey dediğiniz gibi arka planda.
E, aslına bakarsanız hani finansal piyasaları takip etme konusunda zamanı olamayanlar veya işte finansal okur yazarlığı konusunda e, sıkıntıları olanlar açısından bu oldukça güzel bir hizmet. E, bu hizmetten istifade edenlerin e, birikimleri e, sistemimiz tarafından, arka plandaki yapay zeka tarafından piyasalardaki beklentileri dikkate alaraktan otomatik olaraktan değiştiriyor. E, bu anlamda biz e, şirket olaraktan e, bir takım dokümanlarla ve Fonmatik Robo hizmetimizle bireysel emeklilik katılımcılarına yardımcı olmaya gayret ediyoruz.
Peki şimdi merak ettim, oradaki durum nedir? Yani e, yapay zekaya güvenenler karlı çıkabiliyor mu? E, en azından yapay zeka yatırımcılara, bireysel emeklilik sistemi katılımcılarına faydalı olabiliyor mu? Başlangıç itibariyle olsa bile.
Ee, Evet, hani bunu bir Fonmatik Robo tarafından yönetimi yapılan fonlarımızın performansı ile diğer fonların performanslarını karşılaştırdığımızda yapay zekaya güvenenlerin daha fazla getiri elde ettiklerini gözlemliyoruz. Bizim bu hizmetimizin kapsamında altı farklı fon sepetimiz var. Temkinliden başlayıp bilgiye kadar çıkan altı ayrı kategori.
Hı hı.
Temkinlinin getirisi son bir yıllık dönemde yüzde on beşler civarında oldu. Bilginin getirisi ise yüzde ellilerin üzerinde gerçekleşti. Bütün fonlarımızın ortalama getirisi ise yüzde otuzlar, yüzde otuz üçler civarında.
Hı hı.
Öte taraftan sektörün ortalama getirisine veya Fonmatik Robo'nun dışında kalan fonlarımızın ortalama getirisine bakıldığı takdirde yapay zekanın oldukça iyi bir performans gösterdiğini rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı.
Bu anlamda robotlara güvenenler bu dönemde e, oldukça iyi getiriler elde ettiler. E, yapay zeka bu anlamda çok net bir şekilde kâra çıktıklarını söyleyebilirim.
Karlı çıktı diyebiliyoruz yani.
Tabii ki burada değerlendirmeleri yaparken e, hangi tarihte sisteme girdiğiniz, hangi tarihte Fonmatik Robo'ya yetkinizi devrettiğiniz de çok önemli.
Tabii.
Bunlar doğal olarak uçtan uca değerlendirmelerdir. E, bunun herhangi bir anda girdiğiniz takdirde rakamlar elbette bundan farklı olabilecektir.
O anlamda hesaplamaları doğru yapalım diyorsunuz herhalde efendim. Peki biz e, bu e, sizin Fonmatik Robonuz, yapay zeka uygulamaları özellikle uzun vadeli yatırım olduğu için bireysel emeklilik sisteminde çok önemsiyorum. E, biz tümden e, yapay zekaya bırakalım mı bu yatırımları, yoksa belirgin bir yerde müdahale edelim mi? Ne kadar e, robotlara bırakalım bu işi? E, ne dersiniz? Bir yerde müdahale edelim mi yoksa?
Ee, İbrahim Bey, iki, elbette paylaşacağım.
Kişisel görüşünüzü almak istedim sadece.
E, iki bin yirmi yılında e, biliyorsunuz bireysel emeklilik sisteminde e, mevzuat kapsamında bir yıl içerisinde azami altı kez e, varlık dağılımı, varlık kompozisyonu değiştirilebiliyor. iki bin yirmi yılında e, varlık dağılımını e, en az bir kez değiştirenlerin oranı e, halen çok mütevazi, yüzde onlar mertebesinde. Sistem bildiğiniz üzere bireysel emeklilik sistemi gönüllü kapsamlı iki bin üçte kurulmuştu. O tarihten günümüzdeki istatistiklere bakıldığı takdirde En az bir kez değiştirenlerin oranı yüzde yirmilerde kalmış.
Hı hı.
Ama öte taraftan gerek iki bin yirmi yılını tekil olarak, gerek iki bin üçten günümüze kadarki dönemin dinamiklerine baktığımız takdirde çok daha sık, çok daha fazla adette e, varlıkların kompozisyonunun değiştirilmesi gerektiği aşikardır. Bu anlamda e, robotlardan henüz yeteri kadar istifade etmiyoruz. E, elbette yeni ürünler dünyada da aynı şekilde. Dünyadaki rakamlara da birazdan e, müsaadenizle değineceğim. E, şu an hani iki bin yirmi için bakıldığında eğer biz sadece yüzde on civarında en az bir kez değişiklik yapıyorsak gidecek çok yolumuz var. Ama öte taraftan da bir taraftan zaman kısıtlı, bir taraftan e, finansal piyasaları ta-, e, takip etmek konusundaki yetkinlikler, yetiler dikkate alındığı takdirde e, robotların işinin bundan sonraki dönemde hızlı bir şekilde artacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla robotların payı daha fazla olacaktır. Mesela şirketimizden bir örnek verecek olursak, E, halihazırda iki nokta iki milyar T L civarında bir e, büyüklük Fonmatik Robot tarafından yönetiliyor.
Hı hı.
Bu da bizim toplam yönettiğimiz fonların kabaca yüzde sekiz nokta altısına tekabül ediyor. Biz bu yüzde sekiz nokta altıları çok hızlı bir şekilde yukarılarda göreceğiz.
Evet.
Benzer durumun ben sektör içinde e, gerçekleşeceği kanaatindeyim. Dünyadaki örneklere bakıldığında iki bin yirmi yılında yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz otuz milyon kişinin bu türden bir hizmet aldığını gözlemliyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık bir trilyon dolar civarında bir büyüklük robotlar tarafından yönetilmiş. iki bin yirmi beş yılı için yapılan projeksiyonlarda bu sayının dört yüz milyon kişiyi geçeceğini ve yönetilen fonların da üç trilyon dolara doğru yükseleceğine dair tahminler var.
Hı.
Dünyadaki trendler elbette bizi de etkiliyor. Bu kapsamda robotların yönettiği fon tutarı da ülkemizde hızlı bir şekilde gelişim gösterecektir. Tamamını robotlara bırakmak doğru mudur? Yoksa belli bir kısmını şahsi olarak kişiler kendileri mi yönetmeli? Bu bir miktar hani e, yapay zekanın, yani robotların göstereceği performansa da bağlı. Şahsi kanaatim, e, yapay zekanın performansı bu şekilde devam eder ise giderek çok yüksek oranlar e, robotlara emanet edilecektir diye düşünüyorum.
Evet. Ee, her her şey teknolojiye, yapay zekaya doğru kayıyor bu alanda özellikle, öyle anladım ben.
Evet.
Ee, efendim bir uzmanı bulmuşken biraz e, izleyicilerimize yardımcı olalım diye düşünüyorum ve sizden eğer mümkünse bir portföy önerisi almak istiyorum.
Evet.
Tabii ki yasal sınırlar içerisinde.
Şahsi görüşlerimi müsaadenizle paylaşayım.
Tabii ki, buyurun lütfen.
Şimdi hem Türkiye'nin hem de dünyanın gündeminde çok önemli e, maddeler var. Kimi e, iktisadi, kimi siyasi. Belirsizliklerin arttığı dönemde genelde yatırımcılara e, riskli ürünleri azaltmaları, mümkün olunca kaçınmaları e, önerilir. Ya da işte öngörülebilirin artmış olduğu dönemlerde bir miktar e, riskli ürünlerin e, portföylerdeki payının artırılması tavsiye edilir. Hem ülkemizin gündeminde hem de dünyanın gündeminde gerçekten finansal piyasalara etki edecek çok sayıda e, belirsizlikler var. E, bu kapsamda e, bir miktar riskten bu dönemde kaçınmakta ben şahsi kanaatim fayda fayda görüyorum. E, nispeten dengeli bir e, portföy oluşturmak isabetli olur diye düşünüyorum. Hı hı. Böyle bir portföyün içerisinde neler yer alabilir? İşte örneğin e, günümüzde işte mevduat faizleri, kısa vadeli tahvil getirileri, e, D I P S getirileri e, oldukça iyi düzeylerde. Şu andaki getiriler enflasyonun üzerinde. Dolayısıyla portföyün bir kısmında bu tür varlıkların yer aldığı e, fonlar konulabilir.
Hı hı.
E, İkincisi, e, hisse senedi piyasamızda çok seçici olmak kaydıyla bir takım tercihler yapılabilir. Yani özellikle e, fiyat oynaklığı e, düşük, temettü verimi yüksek olan hisselerin yer aldığı fonlar e, bu dönemde tercih edilebilir. Ama elbette sadece yerli hisseler değil, e, yabancı hisselere ilgi duyan e, katılımcılar da bir miktar e, gerek gelişen piyasalardan gerekse gelişmiş piyasalarda faaliyette bulunan şirketlerin hisselerine yatırım yapabilirler.
Yılmaz Bey, özür dilerim. Çok acil toparlayabilirsek çok kısa sürede, e, süremiz bitiyor çünkü.
Elbette. Dolayısıyla dengeli olaraktan hani bir miktar e, likit fon türü enstrümanlara, bir miktar hisse fonlara, bir miktar da yabancı paraya endeksli fonlara yatırım yapılabilir diye düşünüyorum.
Evet. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz e, katıldığınız için, bizi kırmadığınız için. E, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler Rahim Bey. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
İyi günler. Efendim bir varlık yönetimi programının daha sonuna geldik. Konuğumuz Anadolu Hayat Emeklilik Genel Müdürü Yılmaz, e, Yılmaz Ertürk'tü. Yılmaz Bey, bireysel emeklilik sistemiyle ilgili, ilgili gelişmeleri ve oradaki yatırımcı davranışlarını bize anlattı. E, oluşturması gereken portföyler hakkında bilgi verdi. Bir sonraki varlık yönetiminde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.